Şimdi bir masal dinleyeceksin. Ama çok dikkatle dinle. Çünkü bu masal gerçek dünyadan bazı izler taşıyor olabilir. Masalın sonunda vay be diyebilirsin. Hadi başlayalım. Güneş İngiltere'nin Woolsthorpe köyünde alçak tepelerin üzerine yumuşacık yayılmıştı. Bahçeler rengarenk çiçeklerle bezenmiş, kuşlar en neşeli şarkılarını söylüyordu. İşte tam böyle bir öğle sonrası genç Isaac Newton evlerin bahçesindeki elma ağaçlarının altına oturmuş, önündeki kitabı okuyor. Okumayı çok severdi Isaac. Sayfaların arasında kaybolmak, yeni şeyler öğrenmek onun için büyük bir heyecandı. O sırada tam sayfayı çevirecekken başına tak diye bir ses geldi. İrkildi ve başını kaldırdı. Yere, tam ayağının dibine kırmızı ve parlak bir elma düşmüştü. Elma dallardan birinden kopmuş, doğrudan yere, hem de tam kafasına düşmüştü. Isaac elmayı yerden aldı, avucunda çevirip baktı. Normalde böyle şeylere hiç aldırmazdı. Ama o gün içinde tuhaf bir neden sorusu vardı. Neden bu elma yukarı doğru uçmadı ya da yana doğru savrulmadı? Neden hep aşağıya, yere doğru düşer elmalar? Bu soru zihninde bir kez belirdi mi bir daha gitmek bilmezdi. Tıpkı bahçedeki sarmaşıklar gibi düşünceleri sardı, büyüdü, büyüdü. Kitabını kapattı, elmaya tekrar baktı. Masmavi gökyüzünde beyaz bulutlar yavaşça sürükleniyordu ve o bulutların çok daha ötesinde koskocaman bir ay vardı. Bu sefer daha büyük bir soru zihninde şimşek gibi çaktı. Elma düşüyorsa ay neden düşmüyor? İşte o an Isaac için her şey değişti. Etrafındaki dünya artık sadece gördüğü gibi değil, her şeyin ardında cevaplanması gereken sorular, çözülmesi gereken gizemler vardı. Bahçesindeki elma ağacı sıradan bir ağaç olmaktan çıktı. Evrenin sırrını fısıldayan bir bilgeye dönüşmüştü. O akşam yemeğini bile düşünmeden yemedi.
Annesi, "Isaac, bugün seni çok dalgın görüyorum" dediğinde sadece gülümsedi. Aklı hala o elmada ve aydaydı. Ertesi sabah ilk işi bahçeye koşmak oldu. Elmanın düştüğü yere baktı. Sonra evlerin kilerinden bir ip ve birkaç taş buldu. Bahçenin ortasına taşları ipe bağlayarak sarkıttı. Taşlar da aynı elma gibi ipin ucunda dimdik aşağı sarkıyordu. Demek ki çeken bir kuvvet var diye düşündü. Her şey merkeze, yere doğru çekiliyordu. Ama ay nasıl oluyordu bu çekimden kaçabiliyordu? Belki de çekim çok uzaklara kadar gidemiyordu. Ya da ay başka bir güç sayesinde yerinde durabiliyordu. Bu sorularla günler, haftalar geçti. Isaac artık sürekli gözlem yapıyordu. Yağmur damlalarının nasıl düzgün bir şekilde yere düştüğünü, kuşların kanat çırptıktan sonra nasıl yeniden alçaldığını, hatta attığı taşın nasıl bir eğri çizerek yere indiğini dikkatle izliyordu. Her gözlem defterlerine yeni notlar, yeni çizimler alarak kaydediliyordu. Bu defter onun en kıymetli hazinesi olmuştu. Bir gün köyün yakınlarındaki dere kenarında yürürken suyun üzerinde oynayan çocukları izledi. Bir çocuk düz, yassı bir taşı suyun üzerine yatay olarak fırlattı. Taş suyun yüzeyine sekerek ilerledi. 1, 2, 3, 4 zıpladı ve ancak ondan sonra suya gömüldü. Isaac'in gözleri parladı. Burada iki kuvvet vardı. Çocuğun taşa verdiği ilk itme kuvveti, yani taşı ileri fırlatan ve onu aşağı çeken yer çekiminin kuvveti. İki kuvveti birleştirince taş hem ileri gidiyor hem de biraz daha alçalarak bir eğri çiziyordu. Ay da böyle mi acaba diye haykırdı içinden. Belki de ay çok ama çok güçlü bir ilk itmeyle fırlatıldı. Ama aynı zamanda dünya onu çekiyor. İkisi birleşince ay dünyanın çevresinde dönüp duruyor olabilir miydi? Bu fikir onu o kadar heyecanlandırdı ki doğruca evine koştu. Defterini açtı, sayfalarca çizim yaptı. Daireler, oklar, eğriler. Her ok bir kuvveti temsil ediyor ama bir sorun görüyordu. Bu fikir sadece bir tahmindi. Kanıtlanması, matematikle ispatlanması gerekiyordu. Isaac matematiğin de çok iyi olduğunu biliyordu. Ama bu problemi çözmek için bildiği her şey yetersiz kalıyor gibiydi.
Üniversiteye, Cambridge'e geri dönme vakti gelmişti. Orada daha büyük kütüphaneler, kitaplar ve onun gibi düşünen insanlar vardı. Belki de cevaplar oradaydı. Vospor'dan ayrılırken son bir kez bahçedeki elma ağacına baktı. Dallar kocaman meyvelerle doluydu. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı ağaca. "Bana en büyük soruyu sordurdun. Şimdi gidip cevabını arayacağım." Bavulunu toplarken en üste o değerli defterini yerleştirdi. İçi keşif umudu ve bitmek bilmeyen merakla doluydu. Tren istasyonuna doğru yürürken aklında sadece bir cümle vardı. Neden? Neden elma? Bu küçük kelime onu bilinmeyenin derin sularına doğru sürükleyen bir akıntı gibiydi. Ve Isaac bu akıntıya kapılmaya, sonuna kadar gitmeye hazırdı. Isaac Cambridge'e döndüğünde her şey eskisi gibi görünüyordu. Ama artık o aynı Isaac değildi. Gözünde, kulağında sürekli o soru vardı. Neden düşüyor? Ay nasıl aynı yerinde sürekli duruyor? Odasına yerleşir yerleşmez üniversitenin büyük kütüphanesine koştu. Burası tavanları yüksek, sessizliğin hüküm sürdüğü, tozlu raflarla dolu bir hazine odası gibiydi. Isaac, gezegenlerin ve yıldızların hareketleri hakkında yazılmış en eski kitapları aramaya başladı. Bir süre sonra eski bir cilt buldu. Ünlü gök bilimci Johannes Kepler'in yazdığı bir kitap. Kitabı açtı ve gözleri parladı. Kepler gezegenlerin elips şeklinde yörüngelerde dolandığını yazmıştı. Daireler değil, yumurta gibi hafifçe uzamış elipsler. Bu Isaac'in zihninde bir şimşek çaktırdı. Belki de gezegenlerin yörüngesi taşın suya sekmesi gibiydi. Ama çok da mükemmel ve sonsuz bir sekme. Fakat Kepler sadece nasıl olduğunu gözlemlemişti. Isaac ise nedenini arıyordu. Gezegenleri o elipste tutan, onları döndüren gizemli kuvvet neydi? Defterine notlar aldı. Gezegenler çekiliyor olmalıydı. Güneş onları çekiyor ama bu nasıl bir çekim? O gece odasında mum ışığı altında otururken bir fikir belirdi. Bir gezegen güneşe yaklaştıkça daha hızlı, uzaklaştıkça daha yavaş hareket ediyordu. Bu bir ipin ucunda döndürdüğünüz taşa benziyordu. İpi kısa tutarsanız taş hızlı, uzatırsanız yavaş dönerdi. Sanki görünmez esnek bir ip vardı.
Ama bu ipin matematiksel bir tanımı yoktu. Isaac bildiği tüm matematik formüllerini denedi. Hiçbiri gözlemleri tam olarak açıklayamıyordu. Bu onu çok üzdü ve sinirlendirdi. Doğru soruyu bulmuştu ama cevabı vermek için bir dili yoktu. Adeta bir hikaye anlatmak istiyor ama kelimeleri bulamıyordu. Bir gece bu hayal kırıklığıyla uyuyakaldı. Rüyasında sayıların ve şekillerin canlandığı tuhaf bir yer gördü. Daireler konuşuyor, üçgenler dans ediyor, sonsuza giden çizgiler koşuyordu. Uyandığında alnı ter içindeydi ama zihninde bir kıvılcım yanmıştı. Yeni bir matematik dili yaratmalıydı. Bu dil değişimi anlatabilmeliydi. Bir elmanın düşerken hızlanması, ayın yörüngesindeki en hızlı ve en yavaş olduğu anları, gelgitlerin nasıl kabarıp alçaldığını, o anda aklına üniversitede öğrendiği an ve değişim kavramları geldi. Sonsuz küçük anları, sonsuz küçük değişimleri hesaplamanın bir yolunu bulmalıydı. Günlerce, haftalarca kağıtların üzerine eğildi. Odasının duvarları karalanmış kağıtlarla doldu. Akış ve değişim üzerine yeni semboller, yeni kurallar yazdı. Buna akışlar yöntemi dedi. Bugün biz buna kalkulus diyoruz. Bu, onun icat ettiği evrendeki hareketin dilini çözmeye yarayan en güçlü aracı oldu. Bu yeni dili kullanarak ilk önce basit şeyleri test etti. Mesela attığı bir topun çizdiği eğriyi tam olarak hesapladı. Formülü gerçek hayattaki gözlemiyle birebir uyuyordu. Kalbi hızla çarptı. Evet, işe yarıyordu. Sonra daha büyük bir hedefe yöneldi. Ayın yörüngesi. Eğer dünya ayı çekiyorsa bu çekim kuvvetinin uzaklıkla nasıl değiştiğini bulmalıydı. Elma dünyanın merkezinden birkaç metre uzaktaydı. Ay ise yüz binlerce kilometre uzakta. Çekim kuvveti uzaklaştıkça azalıyor muydu? Ve nasıl bir oranda azalıyordu? Uzun, yorucu hesaplamalara daldı. Rakamlar, formüller, denklemler. Bazen umutsuzluğa kapılıyor, bir kenara atıyordu defterleri. Ama ertesi gün bahçedeki o elmayı ve gökyüzündeki ayı hatırlayıp yeniden başlıyordu. Nihayet tarihi bir gecede tüm parçalar yerine oturdu.
Hesapları gösterdi ki çekim kuvveti uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak azalıyordu. Yani ay dünyadan, elmadan çok daha uzak olduğu için çok ama çok daha az bir kuvvetle çekiliyordu. Ama aynı zamanda çok hızlı hareket ettiği için de düşmüyor, yörüngede kalmaya devam ediyordu. Tıpkı suda hızla seken taşlar gibi. Bu muazzam bir andı. Isaac titreyen elleriyle sonucu defterine yazdı. Evrensel çekim kanunu. Aynı kuvvet elmayı düşürüyor, ayı yörüngede tutuyor, gezegenleri güneşe bağlıyor, hatta gelgitleri oluşturuyordu. Her şey tek ve büyük bir uyum içindeydi. O an dışarı çıktı ve gece gökyüzüne baktı. Yıldızlar artık onlar çekim denen görünmez iplerle birbirlerine bağlanmış mükemmel bir dansın parçalarıydı. Ve o dansın ilk kurallarını Isaac yazmıştı. Ama içinde bir boşluk vardı. Bu muhteşem keşfi bir elmanın düşmesiyle başlamıştı. Şimdi her şeyi birleştiren o büyük resmi görebiliyordu. Bir sonraki adım bunu tüm dünyaya anlatmaktı. Fakat bu kolay olmayacaktı. Çünkü bulduğu şey o kadar yeni, o kadar farklıydı ki insanların ona inanması büyük bir zaman alabilirdi. Isaac derin bir nefes aldı. Yolun yarısındaydı. Sırada keşfi kitaplaştırmak ve tüm dünyaya anlatmak vardı. Cambridge'deki küçük odasında Isaac Newton için artık her şey netti. Bulduğu yasa elmanın düşüşünden ayın yörüngesine kadar her şeyi açıklıyordu. Ama bu sadece onun defterindeki notlar ve zihnindeki bir fikir olarak kalamazdı. Bunu herkese anlatmalı, tüm dünyanın görmesini sağlamalıydı. İşte en zor kısım da buydu. Anlatmak. Yılların çalışmasını, gözlemlerini, hesaplamalarını ve o muhteşem akışlar yöntemini bir araya getirip dev bir kitap yazmaya karar verdi. Adını Doğal Felsefesinin Matematiksel İlkeleri koydu. Bu kitap onun hayatının eseri olacaktı. Latince Prensip Matematikler kitabın adı. Yazmaya başladığı günler inanılmaz derecede yorucuydu. Geceler boyu mum ışığında çalışıyor, sayfalar dolusu karmaşık geometri çizimleri yapıyor, her bir cümleyi defalarca düzeltiyordu.
Bazen öyle dalıyordu ki yemek yemeyi, uyku uyumayı unutuyordu. Amacı çok açıktı. Her şeyi o kadar net, o kadar sağlam ve matematiksel bir dille kullanmalıydı ki hiç kimse itiraz etmesin. Fakat itirazlar yine de geldi. Bazı bilim insanları görünmez bir kuvvet mi? Ya bu ne demek istiyor? Bu eski bir büyücülük gibi diye şikayet ettiler. Isaac çok sinirleniyordu. Onların anlamadığı şey bunun büyü değil, matematiğin ta kendisi olduğuydu. Rakamlar ve ispatlar konuşmalıydı. Dedikodular değil. En büyük destekçisi astronom arkadaşı Edmund Halley oldu. Halley, Isaac'in dehasını ilk anlayanlardandı. Ona yaz Isaac yaz, tüm masraflarını ben karşılayacağım. Bu kitap dünyayı değiştirecek derdi. Bu dostluk ve güven Isaac'in en zor anlarında ona her zaman güç verirdi. Nihayet 1687 yılında büyük bir kitap basıldı. Kapağına ilk dokunduğunda yılların yüzünü üzerinden atmış gibi hissetti. İçinde evrenin işleyişine dair o zamana kadarki en kapsamlı açıklama vardı. Üç büyük hareket yasası ve her şeyi birbirine bağlayan o evrensel çekim yasası. Kitap önce sessizlikle karşılandı. Sonra yavaş yavaş Avrupa'nın dört bir yanındaki bilim insanları onu okumaya, hesaplarını kontrol etmeye başladı ve birer birer hayranlık ve saygı duymaya başladılar. Isaac Newton artık sadece Cambridge'de bir profesör değil, tüm kıtanın konuştuğu bir dahiydi. Zaman ilerledi, Isaac yaşlandı. Saçları tel tel beyazladı. Artık İngiltere'nin en saygın bilim insanıydı. Bir gün gerçek bir bilim meraklısı onu ziyarete geldi. Çekingen bir sesle sordu. Bay Newton, siz bu muhteşem keşifleri nasıl yaptınız? Bize tavsiye olarak neler söyleyebilirsiniz? Isaac pencereden dışarı baktı. Sonra genç adama gülümsedi ve şu ünlü sözlerini söyledi. Eğer diğer insanlardan daha uzağı görebilseydim, bu devlerin omuzlarında olduğum içindir. Genç adam şaşırdı. Devler mi? Hangi devler? Isaac açıkladı. Benden önce gelen büyük bilginler. Galile, Kepler, Arşimet. Onların çalışmaları olmasaydı ben tek başıma hiçbir şey yapamazdım. Ben onların üzerine sadece bir tuğla daha koydum.
Sonra sesini biraz daha alçaltarak asıl sırrı fısıldadı. Ama her şey çok basit. Çok basit bir soruyla başladı. Bahçemde bir elma ağacının altında oturmuş elmanın neden yere düştüğünü merak ettim. İşte sihir burada. Asla neden diye sormaktan vazgeçmemekte. En basit şeyde bile evrenin sırrı saklı olabilir. Mesela neden elma? Genç adam ayrıldığında Isaac yine yalnız kaldı. Aklına yıllardır Wospor'daki o güneşli öğle sonrası geldi. O kırmızı, o parlak elma. O masum soru. O andan bu yana ne kadar da çok yol kat etmişti. Merak onu gökyüzünün en uzak noktalarına götürmüştü. Isaac Newton 1727'de büyük bir saygıyla uğurlanan bir bilge olaraksa hayata veda etti. Onun bıraktığı miras sadece 3 hareket yasası ya da yerçekimi değildi. O aslında bize merak etmenin, neden diye sormanın ve sabırla çalışmanın ve hiç asla pes etmemenin gücünü gösterdi. Ve Wospor'daki o küçük elma ağacı, onun tohumlarından ve dallarından yetişen yeni ağaçlar. Dünyanın dört bir yanındaki üniversitelere, bilim merkezlerine dikildi. Her biri basit bir sorunun nerelere varabileceğini, bir merak kıvılcımının nasıl bir bilim ateşine dönüşebileceğinin canlı bir hatırlatıcısı oldu. Peki kimdi Isaac Newton? Hadi şimdi bilgi köşesi. Evet, 4 Ocak 1643 yılında İngiltere'de doğdu. 31 Mart 1727 yılında 84 yaşında hayata veda etti. Lakabı modern fiziğin babası olarak anılır. Ve ilginç bir gerçek ki prematüre olarak doğmuş aslında Isaac Newton. O kadar küçükmüş ki o zamanlar böyle küçük süt şişelerinde 1 litrelik olan süt şişelerinde, süt bardaklarının içinde sığabilecek boyutta olduğunu söylemiş o zamanlar annesi. Ne kadar doğrudur bilemiyoruz. 1600'lü yıllardan bahsediyoruz. Evet, 3 tane büyük yasası var. Dünyayı değiştiren yasalar bunlar. Birincisi hareket, ikincisi evrensel çekim, üçüncüsü ise matematiksel devrim. İlki hareket yasası. Evrenin trafik kuralları olarak da geçer. Bu kulağınızın bir kenarında duyulmuş olsun. Burada aslında mantık çok basit. Eylemsizlik, duran cisim durur, hareketli cisim aynı hızla gider. Yani duran duruyor, hareketli olan gitmeye devam ediyor. Belli formülleri var bunu. Bunu liseye geçtiğinizde yahut lisede okuduysanız mutlaka ki görmüşsünüzdür. Evet, etki tepki. Her kuvvete eşit ve zıt tepki Bu şekilde ilerler. Ne kadar itersen o kadar gider. Ne kadar çekersen o kadar gelir gibi düşünebiliriz. Evrensel çekim olarak diğer bir yasa, elmayı düşüren kuvvet ayı yörüngede tutan kuvvete eşittir der. Yani sonuçta bir elmanın düşmesi, dünyaya düşmesi yer çekimiyle alakalı olan bir şey. Yukarıda ay var. Ay neden düşmüyor? O kadar kuvvetli değil mi yer çekimi diye soruyor ve buna ait bir yasa üretmiş oluyor. Ve aslında bir çıkarım yapıyor. Diyor ki dünya ayı çekiyor ama ayın hızı düşmesini engelliyor diye de bir çıkarımı var. Ve kalkulusu icat etmiş oldu. Matematikte bir devrim oluşturdu. Değişimi hesaplamak için yeni bir matematik yaratmaya çalıştı. Ve bu sürekli bilim çevrelerinde tartışılan bir konu. Leibniz ile aynı anda keşfetti. Tarihin en büyük bilim kavgalarından bir tanesi yaşandı. Evet, az bildiğimiz özellikler Newton'la alakalı. Hayatının 30 yılını simyaya adamış. Yani kurşunu altına çevirmeye çalışmış. Aslında ölmekten korkuyormuş bizim anladığımız kadarıyla. Evet, kedi kapısı. Kedisi için dünyanın ilk kedi kapısını icat etti. Zaten ekranda görüyorsunuz. Kediler girsinler çıksınlar diye bugün kapılarda bizim ülkemizde pek fazla yok. Ama işte Hollywood filmlerinde görüyoruz. Kediler ve köpekler için evin içerisine girsinler çıksınlar diye kedi kapıları, köpek kapıları var. Bunu ilk kullanan Isaac Newton olmuş. Bu da ilginç bir bilgi olarak aklımızda bulunsun. Ve Isaac Newton kötü bir konuşmacı. Derslerine kimse gelmek istemiyor. Boş derslerde, boş sınıflarda ders anlatıyormuş genellikle. Ve birazcık paranoyaklık oluşmuş belli bir yaştan, belli bir yıldan sonra ve rakipleri tarafından, yani diğer bilim adamları tarafından zehirleneceğini düşünüyormuş. Ve tüm keşiflerini 23 ile 25 yaşları arasında yapmış. Yani 23 yaşında, 25 yaşındayken 84 yaşında ölüyor. Bunu da unutmayalım. O kadar zaman belli üniversitelerde profesör olarak insanlara, çocuklara bilgi vermeye çalışıyor. Evet, birazcık farklı bir insan olduğu için de insanlar ona biraz paranoyak olduğunu düşünüyorlarmış. En büyük eseri Prensipler Matematiği dediğimiz bu Latince yazılan kitabı. Onun haricinde aslında Newton şey olarak düşünmüyor. Ben varsayım uydurmam, sadece kanıtlara bakarım, kanıtlar üzerinden hareket etmeye çalışırım der. Ve takıntıyla merak yalnızlıkla birleştiğinde bir devrim olduğunu söyler. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, biz pandemi zamanı geçirdik, hepimiz belli zaman dilimlerinde evdeydik. Aynı şekilde 1665 ve 1666 yıllarında onun mucize yılları olarak geçer. Bu yıllarda veba hastalığı yüzünden izole oldu. Yani evden pek fazla dışarı çıkmadı. Bu da tüm keşiflerinde bu yıllarda yaptığı söylenir. Daha sonrasında Cambridge'e okula gitmeye devam ediyor. Peki Isaac Newton günümüze nasıl bir etki sağlamış? Bence bunlar daha önemli. Newton sayesinde uzay araçlarının yörüngesi hesaplanabiliyor. Yani bunu sağlayan kişi yaptığı formüllerle Isaac Newton. Binalar, köprüler onun yasalarıyla, yerçekim yasalarıyla, etki tepki yasalarıyla aynı şekilde kuruluyor. Bunu biz bilmiyoruz. Mesela herhangi bir bina yapılırken, köprüler yapılırken bunlar hesaplanarak yapılıyor. Ve hani az önce de söylediğim, her lise öğrencisi onun formüllerini bugün ezberliyor. Biz de ezberlemiştik. Gerçi ben unuttum ama ezberlemeniz gerektiğinde yani siz de ezberleyin, sınavlardan bu şekilde geçebilirsiniz diyebilirim. Evet, bugünkü masalımız bu kadar. Neden elma olduğunun konusunu, neden elma olduğunu bilmiyoruz ama düşen elma sayesinde bugün dünyamız Isaac Newton gibi birazcık kendi içine kapanık, biraz farklı bir insan sayesinde bugün çok daha farklı noktalarda bilim ve yaşadığımız hayatlar. Bugünkü masalımız bu kadardı. Yarın daha farklı bir masalda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.